Ben kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı Doktor Fethiye Ersan. Bugün sizlere aşılama tedavisi ile tüp bebek tedavisi arasındaki farklardan bahsedeceğim. Çiftler aşılamayla tüp bebek arasındaki farkları bilmedikleri zaman geldiklerinde direkt tüp bebek tedavisine gitmek ya da direkt aşılama tedavisine gitmek gibi hatalar yapabiliyorlar. Oysa ki onların ihtiyacı olan tedavi şeklini hekime bırakmak ve ihtiyaçlarına göre plan yapmak daha doğru olacaktır. Evet, öncelikle aşılama tedavisinin nasıl yapılacağını, tüp bebek tedavisinin nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Daha sonra da bunların hangi durumlarda ihtiyaç olduğundan sizlere bilgi vereceğim. Evet, aşılama tedavisini bir görsel üzerinden anlatmak istiyorum. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle adet döneminde ikinci, üçüncü gününde vajinal ultrasonografi yapılarak yumurtalıklar değerlendirilir ve yumurtalıkların durumuna göre polikistik over midir, rezerv az mıdır? Bu değerlendirildikten sonra ilaç tedavisi başlanır. Cilt altına yapılan iğneler yardımıyla burada görüldüğü gibi ikinci, üçüncü günü ilaç başlanır ve bir taraftan da ultrasonografi ile yumurta takibi yapılır. Yumurtalar 18-20 mm çapa ulaştığında çatlatma iğnesi verilir. Çatlayacağı zaman yumurtalıklar yumurtayı atacağı saatlerde bir taraftan hazırlanan laboratuvarda sperm, ejakülattan temizlenmiş, akıntıdan temizlenmiş spermin hareket kabiliyeti iyi olanlar ayrıştırılmış olarak özel bir katetere çekilerek burada görüldüğü gibi intrauterin dediğimiz rahim içerisine enjeksiyon işlemi özel bir kateter yardımıyla rahim içerisine enjekte edilir. Ultrasonografide görülerek yapılırsa bu çok daha efektif olur. Ne yapıyoruz o halde? Aşılamada spermle yumurtayı sadece birbirlerine yakınına koymuş oluyoruz. Spermi yumurtanın yakınına koymuş oluyoruz. O zaman sperm gidecek, kendisi yumurtayı bulup döllenecektir. O halde tüp bebek tedavisini de yine bir görsel üzerinden anlatmak istiyorum. Burada da yumurta over stimülasyonunu, yani yumurtalıkların uyarılmasını adetin ikinci ya da üçüncü günü başlıyoruz tedaviye. İlaçlar yine cilt altı yapılıyor enjeksiyon şeklinde. Tabii ki tüp bebek tedavisi maliyetli bir tedavi, biraz daha uğraşı gerektiren bir tedavi. Bu nedenle çok sayıda yumurta geliştirip çok sayıda embriyo oluşturalım, başarı şansımız da daha yüksek olsun istiyoruz. O halde biraz daha yüksek dozda ilaç veriyoruz. Daha yüksek dozda ilaçla adetin ikinci, üçüncü günü tedaviye başlıyoruz. Bir taraftan da ultrasonografi ile takip ediyoruz. Ultrasonografide yumurtaların gelişimi takip edilerek yine 18-20 mm çapa ulaştıklarında, tabii en az 3 tanesi 18-20 mm çapa ulaştığında çatlatma iğnesini verip Çatlayacağı saatte çatlamadan önce ameliyathanede anestezi altında yumurtaların toplanma işlemi yapılıyor. Yumurtaların toplama işlemi anestezi altında tabii ki ağrılı bir işlem. Özel bir iğne yardımıyla bir vajinal yine ultrasonografi probuna takılan iğne yardımıyla toplanıyor bu işlem. Yine görsel üzerinden göstereceğim. Yumurtalıklar, gelişen yumurtalar nasıl toplanıyor? Bu vajinal prob üzerine takılan iğne yardımıyla yumurtalıklara iğneyle giriliyor ve her bir oosit bir bir aspire ediliyor, laboratuvara gönderiliyor. Laboratuvarda bu oositlerin etrafındaki kümülüs dediğimiz hücrelerden temizleniyor ve laboratuvarda ayrıca hazırlanan ve kaliteli, şekli düzgün olan, başı, boynu, kuyruğu normal olan spermler tek tek seçilerek mikro enjeksiyon işlemi yapılıyor. Yani özel mikroskop altında özel iğneler yardımıyla yumurtanın zarı delinerek içerisine her bir yumurtanın içine sperm bırakılıyor. O halde aşılamada ne yapıyorduk? Yan yana yakınlaştırıyorduk spermle yumurtayı. Burada ise yumurtanın içine spermi dölleme işlemini yapıyoruz. Yani dölleme işlemini biz gerçekleştirdiğimiz için burada gebelik şansını daha artırmış oluyoruz. O halde gelişen ve 3. 5. güne gelen embriyo rahim içerisine yerleştirilecektir. Tüp bebek tedavisinde ne yapmış oluyoruz? Gelişen embriyoyu rahim içerisine yerleştiriyoruz. Aşılamada ise sadece yumurta ve spermi yakınlaştırmış oluyorduk. O halde spermle yumurta döllendiğine göre ve biz birçok şeyi kendimiz dışarıda takip edip rahim içerisine embriyoyu yerleştirdiğimize göre tüp bebeğin başarı şansı aşılamadan çok daha yüksek olacaktır. Yani aşılamanın başarı şansı %10-15'lerdeyken tüp bebeğin başarısı %70'lere kadar çıkıyor. Aşılamanın geçmişteki başarı oranı düşüktü. Şimdi teknoloji ilerlemesiyle, mikroçip teknolojisiyle spermlerin DNA'sı hasarlı olanların ayıklanması, daha sağlıklı spermlerin seçilmesi için mikroçip teknolojisi kullanılarak başarı şansı artırılabiliyor. Dolayısıyla %25'lere çıkıyor. Hangi vakaya aşılama gerekir, hangi vakaya tüp bebek gerekir? Bu tamamen çiftlerin kontrolüyle bir tüp bebek uzmanı tarafından karar verilmesi gerekiyor. Onun için probleminiz olduğunda gecikmeden bir uzman tarafından değerlendirilmeniz doğru olacaktır. Evet, herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.